Merhaba sevgili yükselen burcu yengeç veya güneş burcu yengeç olanlar. Önümüzdeki yirmi yıl boyunca Plüto sekizinci evinizde olacak. sekizinci ev konularınızla ilgili bir değişim, yeni bir yapılandırma getirecektir. sekizinci ev eşten gelen kaynakları, aynı zamanda miras, nafaka konularını, ameliyatları, cinsel yaşamımızı, doğumu, ölümü gösterir ve en önemlisi de ölüp küllerimizden yeniden doğduğumuz evdir. Yılın ilk yarısında dokuz Haziran'a kadar şans gezegeni Jüpiter sizin on ikinci evinizde olacak. Burada üzerinizde maruz kaldığınız tüm karanlık enerjilerin temizlenmesi, size gerçekten çok iyi gelecek, şifalandıracak ameliyatlar olabilir. Burada hayallerimizin ve dualarınızın tezahür gücü çok yüksek olacaktır. Bunu hayatınızın inşası için kullanmanızı tavsiye ederim. Bu süreçte bol bol imgeleme ve dualar yapın. Bu çok güzel bir fırsat. Yılın ikinci yarısında dokuz Haziran'dan yıl sonuna kadar şans gezegeni Jüpiter Yengeç'te sizin birinci evinizde olacak. Bu sizinle ilgili tüm alanlarınıza şansın gelmesidir. Aklınıza gelebilecek tüm alanlarınıza. Burada beslenmenize dikkat etmenizde, tatlı ve hamur işlerinde aşırıya kaçmamanızı tavsiye ederim. Çünkü iştahınızda da bir artış olabilir. iki bin yirmi beş yılının yaz aylarında, Haziran, Temmuz, Ağustos bu aylarda Satürn ve Neptün Koç burcunda, e, sizin onuncu evinizde olacak. Burada hayalini kurduğunuz ve ancak sizin için acelesi olmayan bir konuyu başlatmanızda e, fayda var. Ne olabilir bu? Spiritüel alanlarda astroloji, numeroloji, biyoenerji, kuantum ve benzeri alanlarda bir eğitime başlayabilirsiniz. Daha öncesinde bu alanlarda bir eğitim aldıysanız bu alanda kendi işinizi kurabilirsiniz. Ek gelir gibi de diyebiliriz. Eşinizin ünvan değişimi sınavları, eşiniz ünvan değişimi sınavlarına hazırlanabilir. Eşiniz de buradaki enerjiyi bu şekilde e, kullanması da gene sizi iyi yönde etkileyecektir. on iki Ocak'ta ay düğümleri aks değiştiriyor. Kuzey ay düğümü balığa, yani sizin dokuzuncu evinize, güney ay düğümü başa, yani sizin üçüncü evinize geliyor. Burada anlaşma sözleşmelerinize, imzalarınıza dikkat etmekte fayda, etmenizde fayda var. Çocukların ilk orta lise eğitimlerine dikkat etmenizde fayda var. dokuzuncu ev balıkta dualarımızın tezahür ve koruyucu enerjisi yüksektir. Bu dualarınızı infak ve sadakalarınızla desteklediğiniz sürece üçüncü ev konularında da korunmayı getirecektir. Sevgili yengeçler, iki bin yirmi beş yılının sizlere iyi enerjileri kolay bir akışta getirmesini, farkındalığınızın ve aydınlanmanızın kolaylıkla olmasını temenni ediyorum.